Uzaydan bakıldığında yeryüzü pürüzsüz görünür ama aslında öyle değildir. Yeryüzünde ve hatta denizlerin altında tepeler, vadiler, dağlar ve geçitler vardır. Harita düz gözükmesine rağmen dünyamızdaki en önemli yeryüzü şekillerini gösterir. Yeryüzünde kıta adı verilen altı büyük kara parçası bulunur. Bunlar Afrika, Asya, Antarktika, Avrupa, Amerika, Kuzey ve Güney Amerika ve Avustralya'dır. Bu kıtalar haritada farklı renklerle gösterilir. Antarktika kıtası büyük dünya haritasında tuhaf bir biçimde gözüktüğü için harita gerçek biçimini anlamamıza yardımcı olur. Yukarıda gökyüzü, aşağıda yeryüzü. Biz dünyanın dış yüzeyinde yaşarız. Soluduğumuz hava çevremizde ve üzerimizde bulunur. Altımızda yer kabuğu dediğimiz dünyanın dış yüzeyi yer alır. Yer kabuğu sert kayaçlardan oluşur. Bu kayaçların sıkışması ve gerilmesiyle dağlar, vadiler meydana gelir. Yer kabuğu dünyanın en dış katmanıdır ve diğer katmanlardan çok daha incedir. Yer kabuğunun altında manto yer alır. Mantodaki kayaçlar kızıl ve sıcaktır. Bu kayaçların bazıları o kadar yumuşaktır ki akışkan özellik gösterebilirler. Dış çekirdekteki kayaçlarsa aşırı sıcaktan eriyip sıvıya, lava dönüşmüştür. İç çekirdek dünyanın merkezindedir. Buradaki kayaçlar çok yoğun ve ağır olduklarından iç çekirdek sert ve katı bir top gibidir. Dünya tam anlamıyla yuvarlak değildir. Daha çok hafifçe ezilmiş bir topa benzer. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken ekvatorun çevresi dışarı doğru şişkinleşir. Bu yüzden yukarı ve aşağı kısımları yani kutuplar hafif basık ve düzdür. Hava katmanı. Dünya atmosfer adını verdiğimiz görünmez hava katmanlarıyla sarmalanmıştır. Bu hava katmanları olmasaydı yeryüzünde yaşam da olmazdı. Atmosfer bir battaniye gibidir. Güneşin yakıcı sıcaklığını engelleyerek dünyamızı ılık tutar. Ayrıca atmosferde önemli gazlar bulunur. Soluduğumuz oksijen gazı bunlardan biridir ve hayatta kalmamızı sağlar. Atmosfer tıpkı bir güneş gözlüğü gibi güneşin zararlı ışınlarının bize ulaşmasını engeller.
Dünyanın derinliklerini inceleyemesek de balonlarla veya diğer hava taşıtlarıyla atmosferde yolculuk yapabiliriz. Atmosferin yedi farklı katmanı vardır. Yükseklere çıktıkça hava seyrekleşir ve soğur. İyice yükseklerde nefes almamız için yeterli oksijen yoktur. En yüksek katmanlardaysa hava oranı çok düşüktür. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutma.